Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir Aşk mı Para mı podcast'ine daha hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sevgili gençler, bu hafta ilginç bir podcast yapacağım. Daha değişik. Geçtiğimiz günlerde Alan Watts'ın videolarından birini izliyordum ki kim olduğunu anlatacağım size. Dedim ki ben bunu gençlerle paylaşabilirim. Alan Watts bir filozof arkadaşlar. 20. yüzyılın başlarında dünyaya gelmiş bir filozof. Önemli filozoflardan bir tanesi. YouTube'da da çokça hem Türkçe altyazılı hem İngilizce orijinal videolarını bulabilirsiniz. Kitapları var. Tatlı bir adamdır. Sorgular, sorgulatır, insanı şaşırtır. O yüzden onun geçtiğimiz günlerde izlediğimiz meslek seçimiyle alakalı bir videosu, bir konuşması vardı. İstedim ki onu ben gençlerle paylaşayım. Bu soruları, bu sorgulamayı onlara da yaptırtayım. Bakalım ne hissedecekler. İsterseniz geçelim. Bundan sonraki cümlelerim tamamen Alan Watts'ın cümleleridir. Hazırsanız başlıyoruz. Seni ne heveslendiriyor? Ne durumda olmak? Ne yapmak istersin? Varsayalım ki öğrencilere meslek seçme konusunda rehberlik yapıyorum. Bana gelip üniversiteden mezun oluyoruz ve ne yapmak istediğimize dair aklımızda ufacık bir fikir bile yok diyorlar. Ben de onlara şöyle soruyorum. Para diye bir nesne olmasaydı ne yapmak isterdiniz? Hayatınızı nasıl yaşamaktan zevk alırdınız? Doğaldır ki eğitim sistemimizin sonucu olarak şaşırtıcı bir şekilde birçok öğrenci ressam, şair veya yazar olmak istediğini söylüyor. Fakat herkes biliyor ki bu şekilde para kazanamazsın. Başka biri de der ki doğada yaşamak ve at binmek istiyorum. Ben de ona şöyle söylerim. At çiftliğinde at binmeyi öğrenmek ister misin? Devam edelim. Ve soruyu yine soralım. Gerçekten ne yapmak istiyorsunuz? Bir insan hayatında gerçekten yapmak istediği şeyi bulursa ona şöyle derim. Git ve yap ve parayı boş ver. Çünkü eğer para kazanmanın en önemli şey olduğunu söylersek hayatımızı boşa harcayarak geçirmiş oluruz. Çünkü para kazanmak için yapmaktan hoşlanmadığımız şeyleri yaparız. Ama bu yolu seçince de hayatımızı yapmaktan hoşlanmadığımız şeyleri yaparak sürdürmeye devam ederiz.
Bu çok aptalca. Yapmayı sevdiğimiz şeylerle dolu kısa bir hayat, sefil bir şekilde geçirilmiş uzun bir hayattan daha iyidir. Nihayetinde yaptığınız şeyi gerçekten seviyorsanız ne yaptığınızın hiçbir önemi yok. Eninde sonunda yaptığınız şeyin uzmanı, ustası olursunuz. Bir şeyin ustası olmanın tek yolu da budur. Gerçekten yaptığın şeyle olmak. Yaptığın şey olmak. Ve sonra yaptığın her neyse yaptığın şey için para alacak seviyeye gelirsin. O yüzden çok fazla endişelenmeyin. İlgilendiğiniz, uzmanı olduğunuz şeyle ilgilenen başkalarını da bulacaksınız. Böylece para kazanmak için kendinize bir yol açacaksınız. İnsanın hoşuna gitmeyen şeyleri yaparak hayatını sürdürmeye çalışması ve çocuklarına da aynı yolu göstermesi kesinlikle çok aptalca. Çocuklarımızı kendi yaşadığımız şekilde yaşamaları için büyütüp eğitiyoruz. Ve onlar da kendilerini haklı çıkarmak, hayattan tatmin olmak için kendi çocuklarını aynı şekilde büyütüyor. Ve bu süreç hiç bitmiyor. O yüzden şu soruyu düşünmek gerçekten önemli. Ne istiyorum? Ne arzuluyorum?